...kendi başımıza yıkacaksınız. Aman hiç, abimin ayılıkları işte. Her tarafımı çürüttü gene ayıp. Ulan her seferinde aynı şey oluyor be. Elinde sonunda hep dayak yiyen ben oluyorum. Ne? Kız anne. Ne? Bir kez de böyle hayatımızda farklı bir şey olsa ya. Hı. Böyle bir İngiliz, bir Fransız, bir Laz, bir de biz... ...aynı uçağa binsek mesela ha? Sıdıka. Bak beyim diye söylemiyorum, baban çok iyi uçak savar kullanır ha. Otur oturduğun yerde çıkar aklına öyle uçağa bilmem neyi falan, salak karı! Kızım çık, kızım çık, kızım çık! Deli deli ne yapıyorsun kız öyle? Aman hiç! Saniyenin bir bölü 10'u kadar bir sürede ufak bir göbek attım sinirim geçsin diye. Hadi kız sen de at. Altmış, yetmiş, 80 oh, 90 Alamadı başladım. Sadık, al. al canım. Yetimek. İç kızım şunu. İç yavrum. O ne kız ya? İç yavrum, iç. Sen? Senin sinirin bozuk. Hadi asabi yap bu Hadi iç. Hah. Asabiye muttasızı sapya sakarın kızı olduğumu bilmiyordum. Demek sen doktordun anne. Peki bu gerçeği benden niye yıllarca gizledin? Dalga geçme kız anneyle. Senin sıhhatini düşünüyoruz herhalde. Doktor bana verdi ama e sen ne içebilirsin iç yavrum. Ya anne iç yavrum. bu mantıkla yola çıkarsak veterinerin kediye yazdığı şurubu da içmem lazım. Gel. Ay anne iyice manyaklaştın sen ha. Az kaldı. Yakında mutfakta narkoz pişireceğim. Yani. Ay evde biri hapşırsa kadın zorla ağzına hap tıkıyor. Bak anne seni uyarıyorum. Şu Kafana göre hap dağıtma işinden vazgeç yoksa seni tabipler odasında ihbar edeceğim. İspiyoncu kaltak. Ne zararlı gördün kız bugüne kadar bu hapların? Bu yaşa geldi bu ilaçlarla büyüttük seni değil mi? E aklımıza göre yapmıyoruz herhalde. İçine okuyoruz da veriyoruz. Lan kör karı. Dayanırsın gene kapıma gece gece. Anne diyeceğim ağrıyor ilaç. Nah veririm sana ilaç ilaç? Sıhhiye on Safiye. Sen Allah bilir iğne de yapıyorsundur. Herhalde. Öğren öğrensem yaparım. O sigortadaki mavi gömlekli yarmalardan daha iyi beceririm değil mi? <laughs> Orası öyle canım. Sigorta hastanesindekilerle aynı bilgi ve beceriye sahip olduğun kesin. Allah ikinizin elinden de korusun insan. Ne var kız ellerimde? Aa. Ah. Ay şimdi sterilize ettim. Niye? Oh. Ameliyata mı gidiyordun? <gülüyor> <gülüyor> ...hıncalı yerine gidiyordu. <gülüyor> anne. <gülüyor> Ay bir ferahlık geldi kız içime. Şu üç günlük dünyada... ...hiçbir şey kafaya takmayacaksın Sıdık'a. <laughs> <laughs> gel kız gel. Ne oluyor be? Gel, gel yapmasana ya. Seni. Gel ya kız. Islatma anne. Ay yanlışlıkla böyle naftalin tableti falan yutmuş olmayasın. <gülüyor> <gülüyor> Ay uykum geldi Sıtıka. Ay şöyle bir kıvrılayım kız Tumba. Yemek falan da yapamayacağım. Baban da boşasız semerin yesin kız. Ah. Kız anne, ah. bana tıkmaya çalıştığın hapları yuttun değil mi? Ah. Doğru söyle. E, kağıdından çıkardım Sıdık'ı. Hava alır bozulur bunlar dedim. E ziyan olmasın kız sen de iç. Sen de iç. Hey garson. Bütün ilaçlar benden. İspanyol. O hapları gerçekten Ay. doktor mu verdin? Ay. Yoksa sen bir komşudan filan mı duyup aldın ha? Ay niye? Ha şey Zeynep ablanın beyi getiriyor. Zeynep ablanın beyi mi getiriyor? Ay. Eczade mı çalışıyor bu adam? Aa, kız o şeyde gece kulübünde. Kaya mı bodyguard mı ne işte? Güzel haplar ama <laughs> Ay bir ferahlık veriyor içime sütuk ha. Oh. Nezle'ye gribe de geliyor kız. Hı hı. Ay ne diyor? Ee, ekstür... <gülüyor> <gülüyor> ekster, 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 ekstazi, ekster. Ay öyle bir şey işte. Ekstazi <gülüyor> mi? <gülüyor> Anne korkarım narkotik bir durumla karşı karşıyayız. <laughs> Uyuşturucu zincirine bilmeden bir halka olmuş. Ah, halka deme kız anneye. yok benim. Tamam. Uykum var. Uykum var. <laughs> tamam abi. Sen yap. Sen yap. Ay. Aa. Ne yapsak ki? Ay. Sarımsaklı yoğurt falan mı yedirsem? Babam gelmeden bir şekilde bu işi halletmem lazım. Ee, baban mı? Hı. Sıdıka. Ne? Sıdıka. Hı. O adam baban değil senin. Ne? <laughs> Hadi, hadi yat uyu. <laughs> Annem çok yorgun, erkenden yattı baba. Yemekleri ben yaptım. Nasıl, çorba güzel olmuş mu? Olmuş olmuş, eline sağlık. Zülka, <laughs> bak şu telefonu. Şey baba, ha? E, o bakmasa? Ha? sen bak o zaman. E, ben de bakmasam? Çalsın öyle kendi kendine. <laughs> Müzikli yemek. Ne demek lan öyle çalsın kendi kendine? Bütün gece telefon zırhıltısı mı dinleyeceğiz burada? Biriniz bakın işte. Bakarım ben ya. <laughs> <Zeker> ya. <Heh. gülüyor> Adana'daki kızım arıyor. <laughs> Sen çıkardın da <laughs>